Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft şöyle Minecraft hayatta kalma ama en zor mod zorluk. Evet, başlayalım arkadaşlar. Tahtamızı kırdıktan sonra arkadaşlar hemen madene inmemiz gerek. Çünkü gece olma ihtimali çok yüksek. Gece olursa moblar çok fazla vuruyor. Tek kırışta da nasıl şey tohum düşürdüysem yani. Normal oynasam 3 tane düşürürüm. Neyse arkadaşlar, bu odunları ben hiç sevmiyorum. Meşeleri ben daha çok seviyorum. Meşeler normal sade gözüktüğü için. Neyse, burada da bir hemen şeyimize, o yukarıda şey varmış arkadaşlar, bir dakika. Hemen oraya çıkmalıyım. Yukarıda şey var. Yıkılmış Nether portalı. Düşme. Heh. Yıkılmış Nether portalına gidelim. Portalına. Portal. Evet, en sevdiğim şeydir. Allah'ım ne olur ençli. Arkadaşlar bak, yemin ediyorum size enç şey yok. Ben koymadım. O kadar iyi şeyler de çıkmadı yani. İpek dokunuş çıktı, o da iyidir. O da iyidir. Hani oğlum gel. Şunları kırsaydık. Ne? İpek dokun. Bunu yapmazsam olmaz. Arkadaşlar gelin. Şunu koyalım. Arkadaşlar oyunun sonuna kadar bu bizim yanımızda dursun. Oyunu bitirene kadar. İpeksi dokunuş çıktı. Çok severim. Mük. Allah Allah. Hadi şeye inelim. Çabuk. Hadi maden, hızlı maden, hızlı maden. Hava kararıyor mu? Kim? Hava böyle gelmiş bile, kararıyor hava. Arkadaşlar hileler aktif değil, hatta göstereyim size. Burada bir tane işaret çizgisi olması gerek. İstiyorsanız şurada gibi komutu yazmaya çalışayım. Yani etkin değil. Etkin diyorsanız yani bilmiyorum, yorumlara yazın. Etkin olmadığı belli ama. Her yerde komutlar açıkken zaten orada olur. Bedrock sürümünde. İzleyin. Hızlı şekilde taş kazma.
Hemen. Hemen hıp hızlı. Keçiye vuracağım, hadi beni yukarı at. Keçi yakayım mı lan seni? Gel buraya. Lan oğlum bak duaya yakacaktım senin yüzünden, gel lan buraya. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır oğlum? Kim kime kim duma, gel buraya. Seni var ya öldüreceğim. Hadi vur, hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Vursan oğlum. Oğlum bak vur. Vur lan yiyorsa. Vur lan. Hadi vur lan. Hadi vur. Erkek misin oğlum sen? Erkek keçi misin lan sen? Hadi vur oğlum. Vur. Oğlum bak öldürürüm lan. Ya vurursun ya da ölürsün. Ölmeyi tercih et. Ah, sen vur, sen vur, hadi, hadi vur, hadi, hadi, hadi. Bak kardeşim. Hayatına kuruturum, öldür beni. Vursana. Sen... Arkadaşlar hiçbir şey yok. Neyse hayvan yakarım. Arkadaşlar bunu denemeyin. Sakın. Tavuk yakıyorum. Tavuk şuranın içine gir. Tavuk senin ben. Tavuk seni böyle yakarım yemin ediyorum bak. Buraya girsen tavuk sen. Sen bir şuraya gir. Aferin. Şu envanterimi daha az şuraya koyayım. Aa, çakmağı ver. Şuna koy, şunu koy. Aha vurdu mu? Vurdu mu? Nerede lan o? Nerede lan? Kim vurdu? Kim vurdu? Kim vurdu? Hangisi vurdu? Sen. Sen hayırdır lan? Vursun diye dedikten sonra döven insan. Vur lan vur dedikten sonra döven insan. <laughs> Vur lan vur, korktun mu? Döverim diye. <laughs> Yemek kasacağım da. Yemek kasacak. Kömür. <clears throat> Meşale yapalım. Daha mantıklı olur. Yemek de kolay kasıyoruz. Oyunun başında çakmakla ençli çıktı. Ay ençli demişim. Golden Apple çıktı.
10 tane etmez, hepsini ver bize. Ver lan, hepsini ver. Oh, bir yer. Bir tane daha. Ama asimetrik gözükecek ama neyse. Ver. Birkaç pembe koyun gördüm sandım, ani bir tepki. Ani tepki arkadaşlar. Şöyle 16 tane yeter. Pembe koyun görsem bir şans. Aha. Yemeği halledeceğimiz yer buldum. Şansa bak. Şansa bakın, görüyor musunuz? Ne bulduğumu. Oh. Oh my PC. Neyse kompi. Benim şey gitmeden şuradan yemekler ala. Zombi köylü. Aa, öldüm. Öldüm. Zombi köylü. Kaç. Biz buraya var ya, girsem şu fırını alsam iyidir. Fırını gizlice alayım ben. Oğlum siz nasıl yanmıyorsunuz lan? Gel lan gel. Erkek sen gel. Gelemiyorlar. Aa, çok güzelmiş. Gelemiyorlar. Enayilere bak. Al aga. Gelemiyorlar enayiler. <laughs> Bir çıksana sen de. Aşağı düştüm. Gelme öldür. Hayır, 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 olamaz. Olamaz, düşündüğüm şey olamaz. Hava kararmaya başladı. Ağzına osurdum. Ölüyordum az kalsın. Neyse arkadaşlar. Hava kararıyor. Şuraya minnak bir geçit yapayım da yatayım bari. Da durayım bari ama. Arkadaşlar şimdi burayı kazdım 2 dakika. Evet, biraz kazdım. Dışarıda zombiler çıkmış bile. Burayı biraz ev gibi yapacağız. Şey kassaydım keşke gün ya. Bunu kasmadığım için bu oluyor. Normalde şimdiye yatardım. O evlerden yatak al. Hayır olmaz. Kapat şurayı. Evet. Biraz daha taş kasalım.
Eksi 59'da falan elmas çıkması gerekiyor arkadaşlar. Y14'te de şey çıkması gerekiyor. Ona göre kazı yapacağım şimdi de. Burada yok böyle şeyler. Y14'ü ben nerede bileyim? Ben şey miyim ya? Bilgili adam mıyım? Konuşanlar biliyor da biz nereden bilelim? Bedrock'takiler. Neyse, meşale meşale meşale. Her zaman meşale önemlidir arkadaşlar. Sakın ama sakın Minecraft'ta meşale yapmayı unutmayın. Evet, bakın karanlık oldu. Yakında bir yerde şey var sanırım. Mağara. Oğlum buraya neden koydum? Yanlışlıkla gitmem inşallah. Altımı iyice kendime kırarak gidiyorum. Ya daha da yer kurdum. Orada sıkıntı var ki en başta. Dağda da yer kurulmaz. Daha ne kadar hemen ya. Ay. Hadi yoruldum hadi. Bitir. Tamam. Koymuş. Gibi. İki blok kaldım sandım yanlışlıkla. Ödüm koptu. Keşke su kovam olsaydı da içeri madenciliği yapabilseydim. Arkadaşlar şimdi artık konuşalım. <clears throat> Boğazım ağrıdığı için konuşamıyorum o kadar çok. Ama yine de video çekerim. Bunun için bir like ve bir abone. Reklamımı da yaparım. Evet. Mükemmel reklam. Tak. Önümü göremiyorum. Bundan sonra bir şey kıramıyorum. Ya hadi. Şey kaçtayım ben ya? 10 katona mı inmem gerekiyor elmas bulmam için? Onu bile hatırlamıyorum.
Hayır. Ben inşallah çalışma masamı yanıma almışımdır diyecektim. Evet, almışım. Allah'ım kurban almışım. Neyse, buraya en üstte koyacağım diye bir şey yok. Buraya koysam da olur. Envanterimde dursun. Şuraya iki dakika. Şunun üstüne ışıklandıralım. Zombi muhabbeti olmasın. Zaten acıkmıyorum ben. Canım dolmuyor. Yoksa neden canım dolmuyor? Arkadaşlar neyse. Çubuk yok. Yapalım. Hazır iş güzel şeydir. Açım aç aç. Aç değilim hatta. Ne aç? Şey yok. Ne derler? Can gelmiyor. Doğal yenilenmeyi kapatmıştım, o yüzden olabilir. Evet, bundan sonra hasar yedik mi hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Namayız. Ben onu büyük ihtimalle açarım bir dahakine. Yoksa oynanmaz. Bir de kurallar şöyle arkadaşlar. Hardcore olmasa bile şey yapıyorum. Eğer ki bir kere öldüm mü direkt oyun bitiyor. En çok izlediğiniz videolar like düzeyine bağlı gidiyor zaten. <clears throat> Bir katman daha kırıp koyayım şuraya. Canım sıkıldı. Ses neydi lan? Tamam, kimse gelemez artık. Arkadaşlar ben çok korktum. Şaka şaka biraz korktum. O yüzden videoyu kapatıyorum. Korku modu mu yükledim ben yanlışlıkla, bay bay. Neyse görüşürüz, bay bay.